Sıradaki komedyenimiz için bir alkış alalım. Maud Pie.
Kanatları ve boynuzu olmayan alikorna ne denir? Toprak ponisi. Şaka bir yana, toprak ponisi olmak o kadar kötü değil. Bizim de özel güçlerimiz var. Mesela yürüyoruz ve eşyaları dişimizde tutuyoruz.
Bu da ne böyle? Bu kendini komik mi zannediyor?
Kinayeli konuşuyordum.
<laughs> Komik çünkü hepsi doğru.
Dinlemeyi en sevdiğim şey klastiktir. Binlerce yıl biriken sedimentlerin kum taşı, kil taşı oluşturarak klasik kayaca dönüşme sesi. Şöyle bir ses. Benden bu kadar.
<laughs> Kardeşim Maud en komik, en eğlenceli, en şahane komedyen değil mi ama?
My little pony, my little pony, My little pony. Arkadaş olmak nasıldır söyle. My little pony. Gücü benimle paylaşabilirsin. Maceralar, eğlence, iyi bir kalple bağlı bize. İyilik yap, mutlu ol. Seninle dost olmak güzel. My little pony, benim en iyi arkadaşım sen.
Esprilerin, komik anlatışın, yani her şeyin.
Peki ya
Bir çift Maud.
zamanlamam?
<laughs> Güldürdün. Hadi kardeş kardeşe kutlama yapalım. Üstümüze dikkatleri bize çekecek çıkartmalar yapıştırıp Ponyville çıkartma fuarında herkese gösterebiliriz. İstersen yarını planlayalım.
Aslında bu akşam meşgulüm.
Aa, dün de böyle dedin. Önceki günde. Önceki günden önceki günde. Yani uzun süredir birlikte vakit geçiremiyoruz çünkü hep başka planların oluyor. Benimle krem şantiden piramit yapmaya söz versen bile.
Biliyorum, özür dilerim Pinkie. Böyle olmasının sebebi...
Özür kabul edildi. Yeter ki doğum gününden önce kardeş kardeşe zaman geçirebilelim. Bu arada doğum gününden önce takılmak istememin özel bir sebebi de yok. Haberin olsun. Özel bir şey planladığımdan değil.
Peki.
Yarın sabah nasıl?
Peki.
Evet, sadece ikimiz daima en iyi kardeş arkadaşlarız.
Daima en iyi kardeş arkadaşlarız.
Yarının bugün olması için sabırsızlanıyorum.
Yarın bugün oldu. Şeker küpü köşesinde eğlenmeye kim hazır bakalım? Doğru cevap sen. Ama Maud'u da kabul ederim. Maud? Maud! <gasps> Anladım. Saklambaç oynuyoruz. Aha! Sobe! Maud nerede? Discord'un boyutuna, Granny Smith'in Balmum Müzesi'ne, hatta Yakrakistan'a bile baktım. Burada olması gerek.
Yok, sadece ben varım. Kitap okuyordum.
Doğruyu söylüyorsun. Söylüyor musun? Söylüyorsun. Ama saklanan pony olmadığından emin misin? Mesela gardıropta.
Pinkie, ben gardırop kullanmıyorum. Sen iyi misin?
Hayır, bugün Maud'la doğum günü pastası almaya gidecektik.
Sürpriz partisini bozmak için mi?
Kimin pastası olduğunu söylemeyecektim şaşkın. Ama şimdi Maud'u bulamıyorum bile. Saklambaçta normalde çok daha iyiyimdir.
Herhalde yeni bir kayaç keşfedip planlarınızı unutmuştur. Bak ne diyeceğim. Sen pastayı hallet, ben Maud'u ararım.
Gerçekten mi? Teşekkür ederim Starlight. Ne olur ne olmaz. Çok önemli bir poninin pastası için çok önemli malzemeler almalıyım. Ve her şey süslü püslü süper gizli kalmalı.
Teknik olarak henüz sıran gelmedi.
Aa, özür dilerim. Kuyrukta önüne geçmek istememiştim. Aa, ne yapıyorsun?
Hamur işi malzemesi dükkanı 2 dakika sonra öğle molası vermeden önce içindeki poniyle konuşuyorum şu anda.
Tamam, peki. Ama yani ben bir parti yapmaya çalışıyorum da zamanım tükeniyor. Ama sen gerçekten ne yapıyorsun?
Bu gördüğün hamur işi malzemesi dükkanı.
Yani hızlanmana yardım edebilir miyim? Ne arıyorsun? Oklava mı, tepsi mi, kuyruklu kurabiye kalıbı mı ha?
Hoşça kalın.
Bunu söylemek için mi bu kadar bekliyordun?
Sadece hoşça kal ve görüşürüzden birine karar vermeye çalışıyordum.
Ama ikisi aynı şey.
Teknik olarak bambaşka şeyler. Görüşürüz ifadesi yakın gelecekte birbirimizi tekrar göreceğimizi ima ediyor. Hoşça kalsa ayrılık anında veya muhabbetin sonunda hoş temenniler belirtiyor.
Evet, aynı şey.
Titizlikle konuştuğum için özür dileyecek değilim senden.
O zaman özrün kabul edilmedi. Görüşürüz, güle güle aynı şey. Ah, şu poniye inanabiliyor musun? Hı? Yemeğe çıktım mı? Yapma! Maud yok, pasto yok, hiçbir şey yok. O pony ne kadar da sinir bozucuydu. Veda etmek bu kadar sürer mi hiç? Görüşürüz vedadan sayılır mı? Ay, şimdi de bana bulaştırdı.
Merhaba Pinkie Pie.
Maud, sobe. Şimdi ebe sensin.
Sabah gelmediğim için özür dilerim.
Aa, <laughs> neden benden özür diliyorsun ki? Kızmadım, şaşkın.
Yoktum çünkü bir pony ile tanıştım.
Şimdi bir şeyler yapalım mı? Yani belli ki başka bir poniyle bir şey yapmıyorsun. Yoksa görünmez veya çok büyük biri var.
Pinkie, bu kadar meşgul olmamın sebebi yeni bir arkadaşımın olması.
Oh, neyin var?
Yeni bir arkadaşım.
Neyin var?
Yeni bir arkadaşım.
Neyin var?
Yeni bir arkadaşım.
Çok heyecanlandım. Arkadaş yapmışsın.
Evet, bir arkadaşım daha oldu.
Bana her şeyi anlat. Kim? En sevdiği renk ne? Dondurma sever mi? Kuş olsaydı hangi kuş olurdu? Yoksa gerçekten bir kuş mu? Aa, bilmiyorum çünkü daha hiçbir şey söylemedin.
Seveceksin onu. Bir sürü ortak yönümüz var.
Sana bayılıyorum. Demek ki yeni arkadaşına da bayılacağım. <laughs> Tanışmak için sabırsızlanıyorum.
Gerek yok.
<gasps> Yeni arkadaşın Kaya. Kayalara bayılıyorsun yani mükemmel olmuş. Aa, Boulder üzüldü mü?
Hayır, taşın arkasında. Mudbriar, orada mısın?
Teknik olarak artık değilim.
<gasps> Ne?
Pinkie Pie, işte Mudbriar.
Teknik olarak zaten tanışmıştık.
Sen mi?
Evet.
Sen mi?
Evet.
Sen mi?
Evet.
Sen mi? Sen.
Evet. Evet. Evet.
Kusura bakma, baştan başlayalım. Merhaba, ben Maud'un kardeşi Pinkie Pie.
Biliyorum.
İkiniz nasıl tanıştınız bakayım?
Kaya fuarında.
Aha, sen de mi kaya seversin?
Hayır. Ben sopa severim.
Niye kaya fuarındaydın o zaman?
Taşlaşmış ağaç fuarıydı. Yani teknik olarak sopa fuarı da sayılır.
Ama taşlaşmanın premineralizasyon sürecinde bütün organik materyalin yerine silikatlar geçer. Yani kaya olur.
Ama ağacın orijinal yapısal özelliklerini korur. Anlayacağın sopa fuarıydı. Anlaşıldı mı?
Sopaları ben de çok severim. Pinyatalara vurmak için harikalar. Aa!
Pinkie.
Oh, önce vurmak ister misin?
Yaptığın sopayı kötüye kullanmak.
Öyle mi? Özür dilerim. Oh, çok kötü. İyi bir kardeş olamıyorum. Baştan alalım. Ben Pinkie Pie. Tanıştığımıza memnun oldum.
Teknik olarak zaten tanışmıştık.
Pinkie ile evcil hayvanını tanıştır.
Aa, sopa getirmeyi mi seviyor?
Bu hayvanımın ta kendisi. Yani hayır.
Aa, Twiggy ile Boulder ne güzel oynuyor.
Çok tatlılar.
Sadece küçük bir sopa.
Kabalık etme.
Özür dilerim, özür dilerim. Bir kez daha. Ben Pinkie Pie. Tanıştığımıza memnun oldum.
Teknik olarak zaten tanışmıştık.
Bu adamı anlamıyorum.
Demek Maud'un yeni bir arkadaşı var.
Aa, o kadar acayip birini nasıl beğenir? Cansız nesneye hayvanım diyor.
Maud da.
Boulder rastgele bir dağ parçasından 10 kat daha kişilikli. Hatta Mudbriar'dan da. Hiç Maud gibi biri değil. Maud komik, sıcak, iyi kalpli ve konuşması kolay.
Evet, Maud bu.
Ama bu adam soğuk, sessiz ve böyle acayip.
Bu da bana Maud gibi geldi.
<laughs> Çok komiksin Starlight. Maud hiç Mudbriar gibi değil. Olsaydı daima en iyi kardeş arkadaşlar olamazdık.
Belli ki Maud'un sevdiği özellikleri var. Belki de onunla biraz daha vakit geçirmelisin. Bakalım ortak yönleriniz neymiş?
Söyleyeyim. Hiçbir şey.
İkiniz de Maud'u önemsiyorsunuz. Buldum. Mesela partine yardım edebilir.
Olabilir.
Ben Maud'u meşgul ederken sen Mudbriar'la gelmiş geçmiş en iyi sürpriz partiyi planla.
Bunu yapabilirim. Bak, Maud'un doğum günü yarın ve harcayacak zaman yok. Kaydıraktan korkmazsın değil mi?
Hayır. Neden?
Hiç.
Aa!
Parti planlama mağarama hoş geldin.
Teknik olarak tavanda sarkıtlar oluştuğuna göre burası bir damla taş mağarası olmalı. Bunu Maud öğretmişti.
Peki. Sürpriz partisi için bunları düşündüm. Yenebilen kaya şekeri tabaklar, elmas şeklinde buzlar ve çakıllı pinyata. Bunu boş verebiliriz.
Bazı önerilerde bulunabilir miyim?
Oh, öner tabii. Bu yüzden buradasın. Sen ve ben birlikte planlıyoruz. Arkadaşız.
Maud'un sevdiği her şey hayal panomda asılı. Bunların hiçbiri orada değil ama.
Göster bakalım şu hayal panonu.
Fiziksel bir şey değil. Kafamda canlanıyor sadece. Zihin sarayımın büyük kapısından giriyorum ve arkada kitaplarımla eşyamın olduğu yere geliyorum. Ve sonra ne göreyim? Maud odası. Bunların hiçbiri yok. Düşündüğüm gibi. Maud sürprizleri sevmez.
Nerede yazıyor bu? Bana hiç söylemedi.
Anlaşılan senin duygularını korumuş olmalı. Böyle de düşünceli birisi zaten.
Kardeşimi benden iyi tanıyormuş gibi davranma.
Teknik olarak böyle bir şey demedim.
Peki, teknik olarak umurumda değil. Hayatım boyunca Maud'un daima en iyi kardeş arkadaşı olduğuma göre bence asıl uzman ben oluyorum. Ama peki inanmıyorsan ona soralım. Ama çok gizli olmamız gerekiyor.
Daha net olabilir misin acaba?
Hayır.
Ah, sen Mudbriar olmalısın. Ben Starlight Glimmer, memnun oldum. Hakkında harika şeyler duydum. Birlikte zaman geçirmenize de çok sevindim. Nasıl gidiyor bakalım?
Mudbriar'la kaynaşırken harika zaman geçirdik ve sıkı dost olma konusunda ciddi yol kat ediyoruz. Ama ufacık bir sorun var. Belki sen çözersin Maud. Mudbriar'ın dediğine göre sen <laughs> sürpriz partileri sevmiyormuşsun. Ne kadar yanlış olduğu komik, öyle değil mi?
Sürpriz partileri severim. Çünkü benim için yaptığında mutlu olduğunu biliyorum.
Gördün mü? Dur, ne?
Doğum günüm için küçük bir şey ve sen, Starlight, Boulder ve Mudbriar olsanız bana yeter.
Parti yok mu? Parti yok mu? Bunu sana o mu söyletiyor?
Mm-mm.
Belki de Mudbriar'la arkadaşlarınızı biraz daha ağırdan almalısınız. Çünkü biraz azıcık sevilmesi imkansız biri.
Hey! <laughs> Mudbriar, hiç uçurtma uçurmuş muydun? Sana hemen anlatayım. Bak, ilk yapman gereken şey şu.
Onunla boş boş oturmayı öz kardeşinle yapacağım bir partiye tercih ettiğine inanamıyorum.
İkinizi de seçmedim ben. Teknik olarak ikinizin de olmasını istedim.
Teknik olarak mı? Konuşma tarzını da mı beğeniyorsun?
Her özelliği hoşuma gidiyor.
O zaman artık daima en iyi kardeş arkadaşa ihtiyacın yok.
Pinkie.
Biraz sakin olup bunu öyle konuşalım, olur mu?
Hayır.
Görüşürüz.
<laughs> Anlamıyorum. Nasıl Maud Mudbriar'ı sever? Tersini yap günü mü bu? Her şey mantıksız.
Ben utangaç değilim ve hayvanları hiç sevmem.
Moda mı? Hiç benlik değil hayatım.
<laughs> Günde bir elma bile midemi bulandırıyor. <laughs> Yavaş yavaş gideceksin bu yollardan. Okuma yazma bilmiyorum ben.
Ya ben cupcake sevmiyorsam? <laughs> Günaydın. Aa, hayır, bugün hiç aydın değil. Oo.
Çık yatağından kardeş. Burada kalacaksan çalışacaksın.
Oh. Muhtemelen gece gece neden aile çiftliğine geldiğimi merak ediyorsundur. Peki, her şeyin başlangıcı...
Az laf çok çiftçilik.
Yani Maud'un yeni bir arkadaşı var.
Ben de yeni arkadaş istemiyorum. O da nereden çıktı?
İsteme. Süper fena acayip biri. Nasıl olduysa Maud'un gözünü boyamış. Artık onu bir daha göremeyeceğim. Geldim çünkü ikiniz onu her poniden iyi tanırsınız. Neyi kaçırıyorum? Onda ne buluyor? Bende olmayan onda olan ne var? <laughs>
Kendine gel Pinkie Pie. Kendimi hep hissettiğim kadar üzgün görünüyorsun.
Yani ben Maud'u çok seviyorum ve Mudbriar'ı da sevmek istiyorum ama beğenecek tek bir şey bile göremiyorum ki.
Of peki. İşe mola veriyoruz hadi. Parıltılı açık mavi ve beyaz bir taşa bakıyorum, gördün mü?
Şu gri yumruyu mu diyorsun?
Hayır, güzel mavi beyaz taşı diyorum. İşte burada.
Ben buna ne güzel ne mavi ne de beyaz derdim ama <laughs> neyse.
Göster.
Bu bir jeot. Dışı normal bir taşa benziyor ama içi çok güzel elmaslarla dolu.
Yani diyorsun ki Mudbriar'ı taş gibi ikiye yarmalıyım. İşte bu çok mantıklı. Bir dakika, hiç değil.
Mecaz yapıyorum Pinkie. Sen Mudbriar'da taş görüyorsun ama Maud elmas görüyor. Sıkıcılığını görmezden gelemesen de Maud'u ne kadar mutlu ettiğini görebilirsin. Bir kardeş için önemli olan bu.
Aa, Limestone, Marble, teşekkür ederim. Siz olmadan ne yapardım bilmiyorum. Payını.
Tamam tamam, çakılımı çıkaracaksın Pinkie.
Gerçekten Mudbriar'a özür borçluyum. <gasps> Ve Maud'a parti borçluyum. Umarım geç kalmamışımdır. Senden özür dilemek amacıyla bir zeytin dalı getirdim. Çok haksızca davrandım. Maud'un doğum günü için fikirlerini dinlemeye hazırım. Hala birlikte planlamak istersen tabii.
Teknik olarak bu elindeki zeytin dalı bile değil. Bu meşe dalı. Muhtemelen kestane yapraklı meşe.
Ay yapma! Affedersin, kendime hakim olacağım.
Ve güzel bir meşe dalına bayılırım. Arkadaş mıyız?
Arkadaşız. Peki, parti için fikrin var mı?
Bir tane mevcut, evet.
Evet hadi şuna bak, gerçekten heyecanlı mısın? Çok iyi değil mi? Pastalar muhteşem görünüyor. Gerçekten. Sürpriz!
Sürpriz!
Evet, çok iyiydi. Bayağı güldük. Evet, fena değildi. Çok keyifliydi. Sahiden.
Bugüne kadarki en iyi partim bu.
Hepsi şahane yeni arkadaşının fikriydi. En iyi hediyenin gitmek zorunda olmadığım bir sürpriz parti yapmam olduğunu söyledi.
Teknik olarak sürpriz değildi çünkü buradan parti öncesi hazırlıkları görebiliyordu.
Teknik olarak haklısın.
My little pony. My little pony. My little pony.
EHX.